Kıymetli gönül dostları, Hedef Derneği olarak Kurban Bayramınızı tebrik ederiz. Sizlerin gönderdiği kurban bağışları İslami usullere uygun bir şekilde kesildi ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı.
Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika'nın Kenya ülkesindeki Moyale şehri.
Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika'nın Tanzanya ülkesinin Shinyanga şehrindeyiz.
Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika Somali ülkesinin Garowe şehrine 100 kilometre uzaklıkta olan Doğakıbeli köyündeyiz.
Selamun Aleyküm muhterem efendim. Hayırlı günler. Burası Afrika'nın Uganda ülkesinin.
Selamünaleyküm efendim. Burası Tanzanya.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Burası Afrika, Kenya.
Yüzlerce aileye sadece et değil, umut ve sevinç taşıdınız. Bayramı bayram gibi yaşamalarına vesile oldunuz. Dualarınızla, emanetlerinizle, desteğinizle bu hayra ortak oldunuz. Gönüllere dokundunuz, yaralara merhem oldunuz. Afrika'dan sizlere gönülden teşekkür ve selamlar var. Afrika'dan selamlar, hayırlı bayramlar.